Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Hunger Games bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, on bir, on iki, on üç kişi, on dört kişi falan gittik. Yani giriyoruz şu an on dört on beş kişiyiz. Ee, evet, ortaya gideceğim. Hemen aldım, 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 aldım. Lag gelmez o zaman inşallah. Ne hemen bakalım, şuraya doğru gidelim. Hemen atla, tamam. Bakalım arkamıza kimse gelmiyor gibi gözüküyor şu anlık. Lan lag oldu zannettim. Evet. İnşallah team falan yoktur. Evet, bir chest de bulduk zaten. Evet, zırh çıksın, tamam. İstediğimiz şeyler çıktı. Yay ve zırhlar. Şurada saklanalım gibi. Aa arkadaşlar, lag oldu galiba. Geçen ölüm ben kendim oynamıştım. O sıradan devam etti. Lag oldu. <laughs> Aynı zırhla devam etti. Sadece şu eklendi. Yine de koymayalım şu chest'e ki şey olmasın diye. Şimdi gider falan o eşyalar. Mal gibi kalır sonra. Tamam. Şimdi nereye? Şu şurada bir şey vardı. Oraya mı gitsek? Burada başka yoktur inşallah. Kaçırmamışızdır inşallah. Ha. Şurada var gibi bir tane. Bakalım buralarda var mı? Yok. Bence vardır ya. Boşu boşuna yapmazlar çünkü bence. Nerede ki acaba? Neyse atlayalım şuraya. Evet, yedi kişi kalmış. Ortaya bir bakalım hemen. Ortada iki adam var. Teamler gibi. Şu karşıya geçelim. O voleybol filesi falan var. Aa, şu kurbağa şeylerini kullanalım. Parkur yeteneğim sıfırdır bu arada arkadaşlar. Ya bu nedir ya?
Dur çıkayım. İnşallah o team gelmez. Hemen şuraya çıkalım. Ya sıçarım böyle. Yüksek daha iyi diye yemin ederim. Hemen bir karnımızı doyuralım. Burada kaldı falan. Karşıya bakalım. Aa, yay çıkmıştı değil mi? Ama okumuz yok, inşallah çıkar. Şuraya bakalım, belki chest falan buluruz. Evet. Chest yok gibi ya. Tamam, şuraya geri dönelim ya. Şuraya. Burada var mı? Chest. altı kişi kaldı bu arada. Aha. Chest arkamda. Evet. Şunu bırak, şunu bırak. Şunu al, şunu al, şunu al. Bunları da al. Bunu da al. Aa, gitmiş yeniden. Neyse. Lag işe yaramadı. Dediğim gibi yani olacak demiştim. Geçen video dışı oynadım yani. Böyle üç tane pantolon çıkmıştı. Şimdi hiçbir pantolon çıkmadı. Geçen oynadığımda da birinci oldum zaten. Niye açmıyor? Arkadaşlar disconnect oldu. Ee, bakalım o zaman. Skywars'a girebiliyor muyuz? Yanlış şeye girdim. Lifeboat S G'ye girelim. Bir daha yeni bir oyuna gireriz çünkü lag oldu. Aa, yine şimdi Minecraft'tan atacağız. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Ee, daha demin bir sorun çıkmıştı. Sonra onun gibi bir süre yine giremedim. Şimdi yine mal bir lag oldu. Neyse arkadaşlar, bu şeye girdim de oynamayacağım gibi gözüküyor. Lag falan da var zaten serverda. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Eğer kanaldaki yeni videolardan haberdar olmak ve kanala yani bana da destek olmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.